Ne oldu, nasıl oldu olan Ömer iyi mi?
Hala ameliyatta. Ses soluk yok.
He. Allah Allah, nasıl oldu bu iş ya? Sen bir şey yaptın lan. Nasıl girdi arabanın altına o oğlan?
Ya bulaşma bana. Benimle bir alakası yok. Hastanede rezalet çıkmasın ha.
O bir şey yapmadı.
E nasıl oldu ya bu iş?
Ya çok fena bir kaza oldu.
Nasıl kötü bir kaza? Nasıl lan?
Doktor bey. Nasıl oldu Ömer? İyi mi?
Hastanızı yoğun bakıma çıkardık.
He, ben amcasıyım da nasıl iyi olacak mı yavrum?
Bunu söylemek için erken. Hayati riski sürüyor. Dua edip beklemekten başka yapılacak bir şey kalmadı. Bir süre yoğun bakımda tutacağız. Biz yapacağımız her şeyi yaptık. Artık bekleyeceğiz. Geçmiş olsun.
İyi. Karabayram. Hadi anca gidersin. Gitme vaktin geldi senin. Hadi yürü.
Fatma istersen ben...
La ben sana ne diyorum oğlum? Hadi gitme vaktin geldi. Ne sana ne bacına ihtiyacım var. Ben yerime bakarım.
Bak Kahya, kafamın tasını attırma lan benim.
Ne kafanın tasını atsana olacak lan. Ne gitmiyorum sana.
Ya tamam. Tamam Bayram hadi. Git evine sen, zaten karın da bekler.
Abi Ömer içeride canıyla boğuşurken şimdi ne yeri ne de zamanı. Hadi, hadi biz gidelim.
Lan ne oldu kız? Nasıl oldu bu iş?
Ya benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Mahmure teyze?
Sırrı oğlum, azıcık konuşabilir miyiz?
Tabii buyur.
Amanım. Kız ne diyorsun sen? Yani şimdi Kamuran'ı bizim Ömer...
Allah'ın aşkına sus, biri duyacak ya.
Aba. La vay Ömer vay. Yarım bıraktığım işi tamamlayacağım diye diye. Ula Haceli de senin derdine yavrum.
Ya onu bunu bırak da asıl Mahmure Ana her şeyi öğrendi. Her şeyi biliyor.
Kız nereden öğrenmiş, nereden biliyor?
Ya Hatice biz Ömer'le konuşurken duymuş, koşa koşa gitmiş yetiştirmiş Mahmure Ana'ya. O da geldi işte avlunun ortasında öyle bağırdı çağırdı. Ömer de ondan koştu kaçıyordu. Onun için araba çarptı.
Ya Ömer'e bir şey olursa ben ne yaparım ya?
Yok yok bir şey olmaz, korkma korkma, atlatır inşallah. O neler atlattı kızım, bunu mu atlatamayacak? Atlatır inşallah, atlatır yavrum.
Sonra? Sonra ne olacak peki? Ya gerçekler ortaya çıkarsa? Ömer hapse girerse ben yaşayamam. Buna dayanamam amca.
Ne, Ömer mi?
Ömer ya. Sırrı. Benim oğlum suçsuz yere içeride yatıyor. Elimden de hiçbir şey gelmiyor.
Sen ne diyorsun Mahmure teyze? Kamuran'ı Ömer mi vurdu gerçekten?
Gerçek oğlum, gerçek. Sen bana yardım eder misin?
Etmesine edeyim, başım gözüm üstüne Mahmure teyze de. Ben ne yapabilirim? Elimden ne gelir benim?
Oğlum bak şimdi. Ben ne Hüsnü'ye gidebilirim bir şey sormak için ne de Bayram'a. Sen de oradaydın. O geceyle alakalı bir şey hatırlıyor musun? Ömer'le ilgili. Ne olursa. Tek umudum sensin Sırrı.
Bak Fatma, ben yeğenimin içeri girmesine kesinlikle izin vermem. Bunu bil bir kere, tamam mı? Hazır Haceli konuşmuyor, Ömer de bir şey söylemez. O zaman kim ne ispat edecek ki? Bak sana ne diyorum. Bundan sonra bu konuyu hiçbir yerde konuşmayacağım, tamam mı? Bırak istediği kadar uğraşsın. Kamuran'ı Haceli vurdu. İşte bu kadar, tamam mı? Hele benim aslanım bir iyileşsin, bir ayağa kalksın. Ondan sonra bir hal çaresine bakarız. Hiç merak etme sen kızım.
Hadi inşallah, inşallah.
Bir şey oğlum, herhangi bir şey. Ufacık da olsa bir ipucu olacak.
Silah.
Silah mı?
Lan nereye gidersen git, nereye kaçarsan kaç. İstersen cehennemin dibine git. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın lan Kamuran.
Ömer aç şu torpidoyu. Ver o silahı bana Ömer. Silahı arabamdaki torpidodan almıştı Ömer.
Ya sonra? Sonra ne oldu oğlum?
Sonra o telaşta Kamuran'ın peşine düştük işte.
E sonra?
Sonrasını ben de bilmiyorum Mahmure teyze.
Demek silah ondaymış. Tamam işte.
Ya tamam da bu neyi kanıtlar Mahmure teyze? Sonuçta Haceli Kamuran'ı ben vurdum diyor. O zaman silahı da Ömer'in elinden almıştır.
Bayram, Ömer nasıl?
Sen niye böyle bir şey yaptın ya? Ha? Niye yaptın bunu sen?
Ne yapmışım ben ya? Ne yapmışım?
Oğlum.
Ana dur sen karışma, sen bu işe karışma. Ya sen nasıl böyle bir iftira atabiliyorsun?
İftira mı? Benim bu söylediklerimin iftira olduğunu mu düşünüyorsun?
Fatma yüzünden yapıyorsun değil mi? Ona olan hıncın yüzünden yapıyorsun değil mi?
Ya yazık sana Bayram. Yazık ki sen karını hiç tanımamışsın. Ya ben ki o kadının bu evde kalmasına sırf senin hatırına razı gelmişim ya. Niye iftira atayım?
Bak Hatice, ben senin kocanım, bana yalan söyleme.
E yeter be. Ben de senin karınım. Bana inanacağın yerde ona inanmayı mı seçtin sen? Ya benim sözümün hiç mi değeri kıymeti yok ya? Hiç mi değeri yok da beni yalancılıkla iftira atmakla suçluyorsun sen? Ben ne duyduysam onu söyledim. Suçsuz günahsız bir adamın hapis köşelerinde çürümesine gönlüm razı mı olsaydı sussa mıydım? Sen eğer birine bir şey soracaksan bana değil git Fatma'ya sor, ona kız. Kendi kocasının suçsuz olduğunu bile bile neden hapiste yatmasına gönlü razı geliyor? Ha? Neden başkasının kocasının evine sığınıyor?
Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya?
Ya kulaklarımla duydum.
Madem duydun gelip bana anlatsaydın. Niye gidiyorsun Mahmure teyze yetiştiriyorsun?
Nasıl anlatayım Bayram? Dinleyecek miydin sen beni? Daha önce dinledin mi? Ya ben hala sana şu an bile kulaklarımla duydum dememe rağmen inanmıyorsun ya. Gidiyorsun Fatma'ya inanıyorsun. Her şey, her şey açığa çıkacak Bayram. Sen Fatma'nın gerçek yüzünü göreceksin. Göreceksin ama çok geç olacak. O zaman çok sevdiğin Fatma'ya inanmakla nasıl bir hata ettiğini anlayacaksın. Anlayacaksın da iş işten geçmiş olacak.
Kız Şerife, bu Ömer bu sefer gerçekten gidici herhalde ya.
Niye kız, çok mu kötüymüş ki?
E baban aradı, ameliyattan çıkmış çocuk da uyanamamış, uyandıramıyorlarmış.
Aman sen de sümsük sümsük dediğin çocuk için ne endişeleniyorsun o kadar?
Yok be. Ne düşüneceğim ben o sümsüğü? Bana ne? Beni hiç ilgilendirmez de işte baban üzülüyor biliyorsun.